Geçtiğimiz günlerde bir yaşını dolduran, evet artık virüsün yaşını kutluyoruz, koronavirüs adına yeni önlemler getirildi. Kimse gerçekten algılayamadı. Twitter'da falan deli gündem oldu zaten. Çünkü çok karışık açıklamışlar. Zaman geçtikçe bir nebze olsun anlayabildik. Sabah on ile akşam sekiz arası sokağa çıkabiliyoruz. Buradaki amaç da ekonomiyi canlı tutmak. Çünkü çalışma saatlerine denk geliyor hemen hemen. Geri kalan zamanlarda ise evde kalıyoruz. Resmen başa döndük yani. Bir aralar fake bile olsa sekiz yüzlere kadar düşürdüğümüz vaka sayısı şu an yeniden beş bin bandına dayandı ki beş bin olmadığını artık hepimiz biliyoruz. Yani beş bin olmadığını şuradan bile çıkarabilirsiniz. Şimdi bu podcast'i dinleyen sen. Evet, sen. Şöyle bir düşün abi etrafındaki tanıdıklarını. Banko korona olan var değil mi? Yani benim hiçbir tanıdığım korona olmadı diyebilecek biri var mı aranızda? Tabii ki yok. Yılbaşına kadar ki bu bir buçuk ay eder. Bu önlemler böyle devam edecekmiş gibi duruyor. Bazıları yaza kadar diyor, dayanamam ben o kadar. Ben de bu korona ilk çıktığı vakitlerde şey diyordum. Hani iki üç hafta kapatsınlar ülkeyi. Harbi böyle çok sağlam önlemler alınsın. iki üç hafta sıkalım yani dişimizi. Fakat öyle olmuyormuş arkadaşlar. YouTuber'lıktan ziyade bir meslek sahibi olunca bunu daha iyi anladım. Ekonomi gerçekten bir çark ve bir tanesi durunca bütün çark etkileniyor. Şimdi kendimden örnek vereceğim. Halı sahalar kapatıldı değil mi? Normal bir bakış açısıyla zaten bir eğlenceydi. Aman bırakın birkaç ay oynamasınlar, ölecekler mi? Ama olaya bu açıdan bakmak çok yanlış. Çünkü şu an halı saha işletmecilerinin ekmeği kesildi. Ben bir halı saha turnuvasında editörlük yapıyorum. Doğal olarak maç olmadıkça benim de ekmeğim kesilmiş oldu. Futbol oynayarak para kazanan insanlar, koordinatörler, spor faaliyetleri ve daha nicesi. Tek bir hamle birçok şeyi birçok kişiyi etkileyebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden bu olaya bu açıdan da bakmak lazım. Tamam, sağlık elbette her şeyden önemli ama insanlar aç gezecekse bu da bir sağlık sorunu değil midir? Tabii ki öyledir. Bir de virüs komplo teorisyenleri hakkında konuşmak istiyorum. Zaten biliyorsunuz bizim halk komplo teorilerine bayılır. Hiç olmayacak şeyden hiç olmayacak sonuçlar çıkarırlar. Özellikle kahvehanelerde ve artı otuz beş yaş Facebook gruplarında buna çok rastlarız. E tabii ki tüm dünyayı etkisi altına almış bir virüs hakkında atıp tutmak da tam bizim milletlik iş. Ha bu arada olabilir mi? Yani olabilir. Bu komplo teorilerinden birisi belki gerçekten doğrudur. Hatta geçen bir yorum gördüm. Screenshot da aldım belki burada okurum diye. Üstüne geldi, gerçekten okunabilir. Baya böyle öküz gibi bir komplo teorisi. Başlık da şu: korona yalanı. Evet, başlıyorum okumaya izninizle. Şu ana kadar ölen tek bir koronalı yok. Ölenlerin hepsi hastanede ilaç tedavisiyle öldü. Sözde Çin'de yere düşüp ölen insanlar vardı. Ama ne dünyada ne de bu ülkede hiç yere düşüp ölen insan olmadı. Evet, korona ilk çıktığında galiba yedi kişi öldüğünde falan ben Videosunu yapmıştım. yedi kişi abi, dünyada yedi kişi ölmüşken videosunu yapmıştım ve bize ilk gelen görüntüler öyleydi. Yani yere düşüp bayılan insanlar vardı. Bunun doğruluğu kesinlikle tartışılır. Belki de olayı böyle daha da abartmak için yapılmıştır, bilemiyorum. Ama burada doğru söylüyor. Devam ediyorum okumaya. Ülkede Suriyelilerle birlikte toplam yedi milyon göçmen yabancı yaşamakta ve biri bile koronadan ölmemiş. Süleyman Soylu da bunu kabul etti. Mesela burada araya girmek istiyorum. Süleyman Soylu bunu nerede, hangi televizyon kanalında ve hangi sözleriyle kabul etti? Yanlış falan demiyorum ama sıfır kaynak yani. Devam edelim. Ölenlerin hepsi Türk. Ülkede yedi milyon mülteci ve yabancı yaşıyor. Ve bir tane bile yabancı ölmese ne düşünürsünüz? Bunu size bıraktım. üç nokta koymuş. Bu zaten klasiktir. Nokta koysa yeterli. Ortada bir korona yok. Ortada bir test tuzağı var. Tarihin en ölümcül hastalığı test yapmadan bulunamıyor. Böyle bir komedi var. Eğer bir hastalık varsa bunu kişi zaten anlar. Testi pozitif çıkanların yüzde doksan beşi hastalığı hissetmediği gibi eşine ve çocuklarına bulaştırmadığı ortaya çıktı. Yani mesela komplo teorisyenlerinin sürekli yaptığı başka bir olay. yüzde doksan beşi yazmış. Hangi test bu? Hangi abi? Kim yüzde doksan beşi ölçtü ya? Ama işte kimse araştırmayacak ya, kimse sorgulamayacak ya, atıp tutuyorlar. Yani kendisi pozitif, ailesi negatif. Daha ailesine virüsü bulaştıramayan size nasıl bulaştırsın? Ailesi negatif çıktığı halde onlara da temaslı denilip evde hapsedildi. Pozitif çıkan bile hastalığını hissetmiyor. Bir insan ya negatiftir ya da pozitif. Evet, burada doğru söylemiş yazan arkadaş. Çok mantıklı gerçekten. Yani ya hastasın ya da değil. Temaslı ne? Onu da eve hapsetmek ne? Bu durumda testin anlamı ne? Hiçbir semptom hissetmeyen insanlara pozitif damgası vurup böylelikle sayıyı çok gösterdiler. Sayı ne kadar çok olursa korku o kadar artar. Bunu biliyorlar. Keşke sayıyı çok gösterseler gerçekten. Burası komik olmuş. Sağlık Bakanı da pozitif çıkanların büyük bölümünün hastalığı hissetmediğini kabul etti. Beyanları mevcut. Korona insandan insana nasıl bulaşır? Tükürük damlacığıyla. Dikkat edin, tükürükten test yapmadıkları gibi tükürükte koronanın olduğunu gösteren tek video ve resim de gösteremediler. Yani insan dışında herhangi bir cisim veya eşyanın üstünde koronanın olduğunu gösteremiyorlar. Havada asılı kalıyor diyorlar. Peki hangi aletle gördün, nerede görüntüler deyince kimseden ses çıkmıyor. Bulaşsa zaten paradan bulaşır. Bütün ülke korona olmuştu paradan bulaşsa. Mart ayından beri ilk defa hem dünyada hem Türkiye'de gribal enfeksiyon sayısı sıfır çıktı. Yani korona gelince grip kaybolmuş. Bunu kim diyor abi? Bu hangi araştırma? Neyse devam ediyorum. Binlerce kişi var. Hastamız sapasağlam gitti, ölüsü geldi diyor. Çünkü yirmi civarında hap içiyor bu hastalar. Maskenin virüsten koruduğuna dair tek bir bilimsel kanıt mevcut değil yazmışlar. Allah'ım delireceğim şimdi ya. Tam tersi zararını anlatan onlarca delili mevcut. Çünkü verdiğiniz nefesi...
Hayır, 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 buradan bahsedecek değil mi? Verdiğiniz nefesi yani karbondioksiti tekrar yutarsınız. Bilinç zayıflar. Beyne oksijen yerine karbondioksit gitmesine neden olur. Ve beyin hücresi ölümü olur. Maske sizi tozdan bile korumaz. Sizi sadece ölüme götürür. Şimdi sorum şu. Neden çoğunluğu pozitif çıkıyor maske takanların? Bunu gerçekten nereden duydunuz? Maske takanların pozitif çıktığı nerede görüldü? Hani koruyordu diye devam ediyor. Diyelim test oldunuz, peki on dakika sonra pozitif olmama garantiniz var mı? Yok. Ne diyor bu adam? Sonrasında da Wuhan'dan tüm dünyaya yayılan virüs Çin'e yayılmadı. Komediye bak. Ve beş aydır Çin'de maske takan bile yok. Parti düzenliyor hepsi. T V'yi bırak korku biter. Testi bırak korona biter. İlacı bırak ölüm biter. Şimdi bu hipnozdan uyan, yoksa maskeyle ve aşıyla ölüme gideceksin yazmış arkadaş. Evet, etkileyici değil mi? Birileri oturup bunu yazmış yani. Adam üşenmemiş lan. Hani bu sokaklarda ben koronaya inanmıyorum, ben maske takmayacağım diyen abiler var ya. Onlar işte bir de böyle yazılar falan yazıp milleti gaza getiriyorlar. O kadar dayanağı olmayan, o kadar saf cümleler ki. Bir de bir şey demek istiyorum. Bayağı araya sıkıştırmış gibi olacağım ama YouTube'da şöyle saçma bir şey var. Eğer videonuzda çocuklarla ilgili bir şey varsa YouTube otomatik olarak videonun yorumlarını engelliyor. Nedenini gerçekten bilmiyorum. Ve ben son attığım duyuru videosunda ekrana yalnızca dans eden o çılgın elemanları koymuştum. YouTube engelledi. Fakat şöyle bir ironi var. Ben videoda yorumlara podcast fikirlerinizi, ne üzerine sohbet edelim, neyi eleştirelim bunu yazın demiştim. Olanları tahmin etmişsinizdir. Şimdi bu videoda söylüyorum. Yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Virüs ne olacak gerçekten hiçbir fikrim yok. Siz yine maskesiz falan dışarı çıkmayın arkadaşlar. Komplo teorisyenlerine kulak asmayın. Onlar hep olacaklar, hep varlar. Zaten artık iki bin yirminin ortalarında aşının da çıkacağı gündemde. Siz tedbiri elden bırakmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.